Arkadaşlar <laughs> söyle onu da. Ha, bu da paran. Cebine koy.
Hani koydun mu cebine?
Tamam. Koydum.
Babaanne harçlık mı verdi sana?
Evet.
He? Elini mi öptün? Bayramını mı kutladın babaannenin? Ya babanın da elini öpsene bir dakika. Babanın da elini öp bak. Ah kurban olsun babası. Kurban olsun. Gel ben de seni öpeyim.
Aa, bu ne?
Gel ben de seni öpeyim.
Nereden çıkıyor?
Gel ben de seni öpeyim. Gel gel güzelim. Oh canım yavrum benim. Nice bayramların olsun, tamam mı kızım benim? Çok çok mutlu mutlu güzel şeker tadında bir hayatın olsun. Olur mu?
Pizza yapalım mı?
Yapalım, pizza yapalım. Şimdi bak. Bebeğin, bebeğin acıktıysa eğer ona şimdi mamalar yapmaya başlayalım. Olur mu? Tamam. Hmm, nasıl yapıyorsun bir görelim. Bak ben bunu böyle koyacağım. Bu seni çekecek şimdi. Bekle. Çeksin benim kızımı bu. Tamam. Kızım hepsini yapıyor şimdi. Tamam.
Hadi.
Aferin benim yavruma. Aferin benim güzelime.
Gel.
Dur bakayım bir dakika. Dur.